Merhaba arkadaşlar. Size yepyeni bir coin uygulaması tanıtacağım. Yaklaşık bir buçuk aydır piyasaya sürüldü. Bee coin, yani Beenetwork diğer adıyla çok hızlı bir şekilde büyüyor. Yapmanız gereken kayıt olup çalıştırmak. yirmi dört saatte bir saate çalıştıracaksınız. Böyle referanslar yaparak da daha hızlı toplayabilirsiniz. Referans, e, referans e, adımı alt tarafa yazacağım. Oradan referans, referans adımı yazıp girebilirsiniz. Daha hızlı toplarsınız. Evet, o şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da bu şekilde yirmi dört saatte ne kadar madencilik yaptığınızı burada görebilirsiniz. Arkadaşlarını çağırarak daha hızlı toplarsınız. Daha bir iyi olur. Evet, tek yapmanız gereken yirmi dört saatte bir bu arının butonuna tıklamak, yeşil butona tıklamak. Başka bir şey yapmıyorsunuz. Bence geleceğe yatırım yapabilirsiniz. Bir şey kaybetmezsiniz.